Dokuzuncu nota. Bil ki, nevi beşerde nübüvvet, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Dini hak saadetin fihristesidir. İman bir hüsnü münezzeh ve mücerrettir. Madem şu alemde parlak bir hüsün, geniş ve yüksek bir hayır, zahir bir hak, faik bir kemal görünüyor. Bilbedahe, hak ve hakikat nübüvvet içindedir ve nebiler elindedir. Dalalet, şer ve hasaret onun muhalifindedir. Mehasini ubudiyetin binlerinden yalnız buna bak ki, Nebi Aleyhisselam ubudiyet cihetiyle muvahhidinin kalplerini İd ve cuma ve cemaat namazlarında ittihad ettiriyor ve dillerini bir kelimede cem ediyor. Öyle bir surette ki şu insan, Mabudu Ezeli'nin azamet hitabına hadsiz kalplerden ve dillerden çıkan sesler, dualar, zikirlerle mukabele ediyor. O sesler, dualar, zikirler birbirine tesanüd ederek ve birbirine yardım edip ittifak ederek öyle geniş bir surette Mabudu Ezeli'nin uluhiyetine karşı bir ubudiyet gösteriyor ki, güya küre-i arz kendisi o zikri söylüyor, o duayı ediyor ve aktarıyla namaz kılıyor ve etrafıyla semavatın fevkinde izzet ve azametle nazil olan ve akimus salavat emrini küre-i arz imtisal ediyor. Bu sırrı ittihat ile kainat içinde bir zerre gibi zayıf, küçük bir mahluk olan şu insan, ubudiyetin azameti cihetiyle Halık arz ve semavatın mahbub bir abdi ve arzın halifesi, sultanı ve hayvanatın reisi ve hilkat-ı kainatın neticesi ve gayesi oluyor. Evet, eğer namazların arkasında, hususan bayram namazlarında bir anda Allahu Ekber diyen yüzer milyon insanların sesleri alemi gaybta ittihad ettikleri gibi, alemi şehadette dahi birbiriyle ittihad edip içtima etse, küre-i arz tamamıyla büyük bir insan olup, azametine nispeten büyük bir sada ile söylediği Allahu Ekber'e müsavi geldiğinden o muvahhidinin ittihadıyla bir anda Allahu Ekber demeleri, küre-i arzın büyük bir Allahu Ekber'i hükmüne geçiyor. Adeta bayram namazlarında alemi İslam'ın zikir ve tesbihiyle zemin zelzele-i kübraya mazhar olup, aktar ve etrafıyla Allahu Ekber deyip, kıblesi olan Kabe-i Mükerreme'nin samimi kalbiyle niyet edip, Mekke ağzıyla Cebeli Arefe diliyle Allahu Ekber diyerek o tek kelime etrafı arzdaki umum müminlerin mağaramisal ağızlarındaki havada temessül ediyor. Bir tek Allahu Ekber kelimesinin aksi sadasıyla hadsiz Allahu Ekber vuku bulduğu gibi o makbul zikir ve tekbir semavatı dahi çınlatıp berzah alemlerine de temevvüç ederek sada veriyor. İşte bu arzı böyle kendine sacit ve abid ve ibadına mescit ve mahluklarına beşik ve kendine müsebbih ve mükebbir eden Zat-ı Zülcelal'e, yerin zerratı adedince hamd ve tesbih ve tekbir edip ve mevcudatı adedince hamd ediyoruz ki, bize bu nevi ubudiyeti ders veren Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ına ümmet eylemiş.